Besi, danası, dişi, çifti yüz on beş T L. Tabii ki dördüne de pazarlık devam ediyor. Çifti yüz on beş T L. Verilen fiyat yüz on, yüz on beş, yüz on T L arasında devam ediyor. Pazarlık devam ediyor. Şarkışla hayvan pazarı. Kurbanlık, damızlık, damızlık düvelerimizin fiyatı seksen T L. Toptan tabii ki seksen T L deniyor ama pazarlık payı da var. Şarkışla hayvan pazarında her zaman olduğu gibi pazarlıkla alımlar satımlar devam ediyor. Bizi izlemeye devam. Evet sevgili dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgiyle selamlıyorum. Bir hayvan pazarı videosuyla beraberiz. İçeriklerimiz devam ediyor. Videolarımız devam ediyor. Sizleri bizi izlemeye devam ediyorum. Evet, değişik. Devam ediyor. Bunlar montumanlarımız altmış, altmış beş T L. Bunlar üçü de aynı hemen hemen. Damızlık olarak da alınabilir. Pazarlık her zaman olduğu gibi pazarlık devam ediyor.
Abi sen yetmiş beş alıyorsun bunu. Sen beni dinlesene ya. Sen on seksen beşini boş ver ya.
Rızası ölmüş.
Abicim sen yetmiş beş alıyorsun. O zaman işin
Sağ yetmiş beş altmış yetmiş beş arası.
Oraya doğru.
Verilen fiyat. Rızası yeni ölmüş bir hayvan.
Kısır memnun.
Evet değerli dostlar, kanalımıza devam ediyoruz. Çekimlerimize, videolarımıza. sekiz aylık inek fiyatlarını e, gebe, sekiz aylık gebe fiyatları yüz on T L. Pazarlık payı da var tabii ki. Arayan, soran dostlara tavsiye olunur. YouTube kanalımdan bizi takip etmeye, beğenmeye, paylaşmaya devam ederseniz sizlere müteşekkir oluruz. Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan herkese selamlar, saygılar.
Evet, şu anda camış dediğimiz hayvan balayla beraber seksen beş T L. Gebesanın yanındaki doksan beş T L balayla beraber bunu devam ediyor. Evet. Balayla beraber yanındaki doksan beş, diğerinin fiyatı da belli zaten. Evet, şu anda istenilen fiyat altmış T L. altmış, altmış beş. Her zaman olduğu gibi videolarımıza sık sık denk gelen tüccarlarımızdan bir tanesi. Şu an altmış T L'ye Şarkışla hayvan pazarındaki pazarlıklar, kurbanlık her zaman olduğu gibi devam ediyor. Evet değerli dostum, şu andaki dünyamızın fiyatı doksan altı lira.
Ahır mal yok.
doksan altı lira.
Hayırlı olsun gidelim la.
Buyurun ama pazarlık payı doksan altı lira. Dünyamızın fiyatı arayan dostlara.